Esselamu Aleyküm. Hoş geldiniz. Biz ALLAH'I neden göremiyoruz? Bunu bir örnekle açıklayayım. Peki biz telden geçen elektriği görebiliyor muyuz? İşte bu telden. Bunu akıma bağlıyorum. Gördüğünüz gibi akım var. Şimdi iyi bakın. Bu telde akım var mı? Var. Gördüğünüz gibi elektrik var. Peki buradan geçen elektriği görebildik mi? Hayır. Ki bir şeyin varlığını bilebilmek için illa onu görmek gerekmiyormuş. Zira gözümüz üç boyutlu nesneler dışındakileri göremez. Örneğin içimizden geçen radyo dalgalarını ya da cep telefonu kullanıyorsunuz, internete bağlıyorsunuz, Wi-Fi'nin dalgalarını da göremediğimiz gibi. Demek ki elektriğin varlığını anlamak için illa elektriği görmemiz gerekmiyormuş. O elektriğin sonuçlarını görmemiz de onun varlığına delil oluyormuş. Bu videodan amaç Allah'ı ispatlamak olduğuna göre Kur'an-ı Kerim'de acaba böyle olaylar var mıdır? Yani ispatlayabileceğimiz. Örneğin Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'den geçmesi olayı ve Firavun ve askerlerinin suda boğulması.
كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ فَأَهْلَكْنَاهُم بِذُنُوبِهِمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَكُلٌّ كَانُوا ظَالِمِينَ.
Firavun ve ordusunun suda boğulduğunu ispat edersek aynı zamanda bu ayeti doğrulamış, aynı zamanda Allah'ı ispat etmiş oluruz. YouTube'a Chariot Wheels at the Bottom of the Red Sea yazarsanız arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de geçen bu mucizenin delillerinden Firavun ordusunun savaş arabalarının tekerleklerini, batıklarını hep beraber izleyelim.
Formations at Nuweiba Beach are generally smaller, scattered randomly across the seafloor.
Gördüğünüz gibi video İngilizce arkadaşlar. Bu bir dalış videosu ve burada tekerlekler
Divers familiar with the area have compared the distribution of coral junkyard and the aftermath of a disaster.
mercan kaplı fakat belli oluyor arkadaşlar. Tabi buradan bir çağrı yapıyorum Müslüman arkeologlara.
Among the strange formations, many display of human ingenuity.
Kendileri de buraya dalsınlar, böyle videolar çeksinler istiyorum. O da ayrı bir şey. Mercanlarla kaplı, bir nevi Allah koruyor ve bugünümüze kadar ulaştırıyor bu mucizeyi.
When we dive and when we film at the Nuweiba location, we Look for certain structures and you try to look for ninety degree angles or circular objects, wheel-like structures.
Dalış yapan ekip burada değişik böyle cisimler görüyorlar ve bunları da metal dedektörlerle tarıyorlar arkadaşlar.
So that is what you scan for, so to speak, when you dive. There are situations where you see something that looks like an axle, a hub, something that looks like a wheel, and you say to yourself, this is not a coral reef, this is a coral growth on an artifact.
Gördüğünüz gibi tekerleklere ait miller
And that is what's different to me when I compare corals at other locations around the world.
ve daha net görüntü birazdan gelecek.
Since the earliest explorations at Nuweiba, one distinctive type of formation has often been identified
Bakınız.
It's very fragile.
on.
It seems like the wooden content has been dissolved.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekerlek olduğu gayet net belli olan bir delil arkadaşlar.
So you could break it if you would try to remove it.
After its discovery, the fragile wheel-shaped relief was photographed and left in place on the sea floor.
Ki bu tekerlek tam da o dönemi işaret etmektedir. Deniz tabanında öylece duruyor. Bakınız o zamanki Firavun'un ordularının
Later analysis revealed that its dimensions and design resembled four-spoke chariot on an eighteenth dynasty tomb wall near the biblical date of the Exodus.
savaş arabalarının tekerlek yapısının birebir kendisidir. Yine yapılan bu çalışmalarda Kızıldeniz'de bu mucizeyi destekleyen tekerlekler, savaş arabaları, savaş atlarının nalları, insan kemikleri ve kılıçlar bulundu. Hepsi de o döneme ait, o mucizenin gerçekleştiği döneme aittir. O olayı destekler niteliktedir. Bunlar da Mısır'da Kahire Müzesi'nde bulunmaktadır. Eğer şüphesi olan arkadaşlar varsa Mısır'a da giderlerse zaten o müzede bunların sergilendiğinde göreceklerdir. Yani bu mucize tamamen gerçektir. Bilimsel olarak da ispatlanmıştır. Ve bir başka ayette Cenab-ı Allah Firavun'un cesedini bundan sonrakilere ibret olsun diye koruyacağız, çürütmeyeceğiz der.
فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً ۚ وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ.
Peki bu Firavun'un cesedini de gösterirsek yeterince büyük bir delil olur mu? Hep beraber izleyelim. Yunus doksan ikinci ayette söylenen Firavun'un korunmuş cesedine. Google'a The Museum About Kahire Müzesi'nden bahsediyorum. Miracles of Moses yazarsanız, arama yaparsanız, görsellere gelirseniz bu firavunu da göreceksiniz arkadaşlar. Resimleriyle birlikte bunu göreceksiniz. Şöyle tıklayalım bir tanesini. üç bin yaşındadır bu firavun. Cesedi aynı Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği gibi Kızıldeniz'de bulunmuştur. üç bin yıldır hiçbir mumyalama işlemine tabi tutulmamasına rağmen bedeni çürümemiştir. Tıpkı ayetin söylediği gibi ibret olsun diye orada o şekilde duruyor. Normalde anlamak için tek bir delil yeterliyken ben iki delil de verdim. Umarım insaflı gözler için yeterli olmuştur. Saygılarımla takipte kalın.